Bizim bütün hata, kusur ve günahlarımızı da bağışlayıver Allah'ım. Ey din gününün tek sahibi, dünya ve ahiretin yegane otoritesi olan Mevlamız, bizleri dünya ve ahirette aziz eyle. Korktuklarımızdan emin eyle. Umduklarımıza nail eyle. Din gününde, hesap gününde gençliğimizin, ömrümüzün, aklımızın, ilmimizin, ehlimizin, malımızın, emanetlerimizin hesabını sorduğun gün kolayca hesap verecek bir hayat yaşayıp huzuruna vardığımızda da kolayca hesap verenlerden eyle.
Amin.
Allah'ım ancak sana kulluk ediyoruz. Yalnız senden yardım diliyoruz.
Amin.
Yapmış olduğumuz ibadat-ı taatlerimizi, hayır hasenatlarımızı, kulluklarımızı, tilavetlerimizi, kıraatlerimizi, tekbirlerimizi, tahmitlerimizi, teşriklerimizi, tesbihlerimizi, dua, tevbe ve istiğfarlarımızı dergâh-ı izzetinde ahseni kabul ile kabul eyle Allah'ım. Allah'ım bizleri kendilerine nimet verdiğin peygamberlerin, sıddıkların, şehitlerin, salihlerin yolu olan dini mübini İslam'a ilet ve bizi Müslümanca yaşayıp Müslümanca, mümince huzuruna varan kullarından eyle Allah'ım. Allah'ım bizi gazaba uğrayan ve dalalete düşenlerden eyleme.
Amin.
Ya Rab, bizi gazaba uğrayan, dalalete düşenlerin şerrinden muhafaza eyle, masun eyle.
Amin.
Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle.
Amin.
Vatanımızı, milletimizi, dinimizi, devletimizi, ordumuzu, yurdumuzu ilelebet payidar eyle. Allah'ım mülkün tahi, sahibi sadece sensin. Sen mülkü dilediğine verir, dilediğinden alırsın. Dilediğine genişletir, dilediğine daraltırsın. Dilediğinden de soyar alırsın. Allah'ım mülkünden dünya ve ahiretin her türlü hayrını, iyiliğini, lütfunu, keremini, ihsanını, faziletini, sağlık, sıhhat, afiyetini, imanı kamili, ameli salihi, ahlakı hamidi istiyoruz. Lütfeyle, kerem eyle Allah'ım. Allah'ım Sen dilediğini aziz, dilediğini zelil ve perişan edersin. Allah'ım bizleri ve bütün İslam alemini, bütün ümmeti Muhammed'i dünya ve ahirette aziz eyle.
Amin.
İslam'ın, insanlığın düşmanı olan Siyonistleri, emperyalistleri, Haçlıları, her türlü senin ve Müslümanların düşmanlarını zelil ve makhur eyle.
Amin.
Allah'ım sen geceden gündüzü, gündüzden geceyi çıkarırsın. Bizim gecelerimizi nurlandır.
Amin.
Gündüzlerimizi onurlandır.
Amin.
Karanlık günlerimizi aydınlığa çıkar.
Amin.
Dar günlerimizi ferahla buluşturuver Allah'ım.
Amin.
Allah'ım nimetin, rızkın, faziletin, ikramın, ihsanın ve her türlü hayrın menbaı, kaynağı sensin. Allah'ım senden dünya ve ahiretin bütün hayrını, bütün iyilik ve güzelliklerini istiyoruz. Lütfeyle Allah'ım.
Amin.
Bütün kötülüklerinden sana sığınıyoruz. Masun eyle Allah'ım.
Amin.
Allah'ım cennetin kapısını bize sonuna kadar açacak. Amel defterlerimizi açık bıraktıracak. Salih ve saliha nesiller istiyoruz. İkram eyle.
Amin. Amin.
Allah'ım hayırlı nesillerin yetişmesinde memur olmak istiyoruz. Muvaffak eyle.
Amin.
Allah'ım sadakayı cariyeler imar ve inşa etmek istiyoruz. İhlas ve samimiyetle muvaffak eyle.
Amin.
Allah'ım Rab olarak senden razıyız, sen de bizden razı ol.
Amin.
Hayat nizamı olarak Kur'an'dan razıyız. Kur'an'ı bizden hoşnut eyle.
Amin.
Rehber olarak Peygamberimize tabi olduk. Tabiiyetimizi daim eyle.
Amin.
Kıble olarak Beytullah'ı kıble edindik. İlk kıblemiz ve son kıblemizi masun eyle.
Amin.
Mukaddesatlarımızı masun eyle.
Amin.
Muhafaza eyle Allah'ım.
Amin.
Allah'ım kardeş olarak bütün müminleri kardeş bildik. Kardeşlik hukuku ve ahlakımızı muhafaza eyle.
Amin.
Allah'ım kalbimizden her türlü şirki, küfrü, nifakı, fıskı, gafleti, zulmü alıp yerine ilmi, irfanı, hikmeti, ihlası, ihsanı, takvayı yerleştiriver Allah'ım.
Amin.
Kalbimizden her türlü gururu, kibiri, hasedi, kini, nefreti, düşmanlığı, adaveti, korkaklığı, cimriliği, hasedi ve her türlü eyyamcılığı, hevailiği, haz ve hız düşkünlüğünü, lezzetlere bağımlılığı alıp yerine sevgiyi, şefkati, merhameti, adaleti, iffeti, haysiyeti, cesareti, gayreti, azmi, sabrı ikram eyle Allah'ım.
Amin.
Allah'ım Devletimizi payidar eyle.
Amin.
Ümmeti Muhammed'i bahtiyar eyle.
Amin.
Allah'ım gökten rahmetini, yerden bereketini daim eyle.
Amin.
Allah'ım bizleri ve bütün ümmeti Muhammed'i hakka hak bilip hakka tabi olan, batılı batıl bilip batıldan içtinab edenlerden eyle.
Amin.
Allah'ım Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın senden istediği ne kadar dünya ve ahirete dayalı iyilik, hayır, güzellik, fazilet ve rızana bir ulaştıracak şeyler varsa hepsini istiyoruz. İhsan eyle.
Amin.
Ne kadar kötülük varsa sana sığınıyoruz. Muhafaza eyle Allah'ım.
Amin.
Allah'ım bizi, ana babalarımızı, evlatlarımızı, eşlerimizi, kardeşlerimizi ve sevdiklerimizi, sevenlerimizi, üzerimizde hakkı olanları, hayatta olanlarımıza ve cümlemize imanı kamil olmayı nasip eyle. Amellerimizi salih eyle.
Amin.
Ahlaklarımızı hamid eyle.
Amin.
Ya Rab, son nefesimizde buyurun.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Ve Resulü kelime-i tayyibe-i münciyesiyle çene kapacanlardan eyle.
Amin.
Sıratı kolayca geçenlerden eyle.
Amin.
Mizanda yüzü ak çıkanlardan eyle.
Amin.
Amel defterini sağ tarafından alanlardan eyle.
Amin.
Efendimizin Havz-ı Kevser'inin başında kana kana içenlerden eyle.
Amin.
Hamd sancağı altında bulunanlardan eyle.
Amin.
Şefaatine nail olanlardan eyle.
Amin.
Arşın gölgesinde konuk olanlardan eyle.
Amin.
Ya Rab, okumuş olduğumuz hatmi şerifi dergâh-ı izzetinde kabule karin eyle.
Amin.
Hasıl olan ecir ve sevabı evvelen bizzat Hace-i Kainat Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek mutahhar mücella ruhu şeriflerine hediye eyledik. İkram eyle.
Amin.
Hazreti Adem'den Efendimiz'e kadar cümle peygamberin mazaratının ruhlarını şad eyle.
Amin.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın âli ezvacı tahiratı ashab-ı güzin ve ansar-ı muhacirin tabi'in tebe-i tabi'in ve eyyme-i müçtehidin rızvanullahi teala aleyhi mecmain hazaratının ruhlarını da mesrur eyle.
Amin.
Cümle enbiyanın, evliyanın, şehadanın, sulahanın, bir cümle mümin ve müminatın ruhlarını
Amin.
şad eyle Allah'ım.
Amin.
Allah'ım Hazreti Adem'den Efendimiz'e, Bedir'den Malazgirt'e, Çanakkale'den Kurtuluş Savaşı'na ve on beş Temmuz'dan günümüze kadar vatan, millet, din, devlet için mücadele edip şehit olmuş gazilerimizden ahirete irtihal edenlerin cümlesinin de ruhlarını şad eyle.
Amin.
Ya Rab, biladı İslam'da metfun bulunan ve bütün isimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, Fatiha bekleşen kardeşlerimize de rahmet ve mağfiret eyle.
Amin.
Amin diyen kardeşlerimizin cümle geçmişlerinin ruhlarını şad eyle.
Amin.
Hasaten Bu hane sahibi olan kardeşlerimizden ahirete irtihal eden cümle geçmişlerinin ruhlarını da mesrur eyle.
Amin.
Tüm geçmişlerimizin taksiratlarını affeyle.
Amin.
Makamlarını âli eyle.
Amin.
Mekanlarını cennet eyle.
Amin.
Cennette cümlemizi cem eyle.
Amin.
Dualarımızı kabul eyle.
Amin.
Tevbelerimizi makbul eyle.
Amin.
İstiğfarlarımızı müstecab eyle. Bizi kulluğuna, rızana, cennetine dahil eyle.
Amin.
Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allahümme salli.